Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Nerf'ün kutu açılışı videosunu yapacağım. Şimdi Nerf Retalioator arkadaşlar. Tam görünmüyor. <laughs> Evet, Nerf Retalioator. Babam almış, İzmir'den getirdi. <clears throat> on iki mer- mermili şarjör çıktı ama babam altısını getirmiş. Bende altı tane vardı. Bir tanesini kardeşim aldı elimden. İlk gün kaçırdı. Kayboldu. beş tane mermi kaldı. Arkadaşlar. Şimdi ben e, videoyu durdurup şey yapacağım. Bir tane hedef getirip onu vurmaya çalışacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. E, geri geldim. Hedef burada. Biraz yakın oluyor. Ee, şimdi şeyi koyamıyorum kameraya. Onun için elimde tutacağım. Evet, vurdum arkadaşlar. Mermisi de burada. Arkadaşlar, şimdi şu kamerayı yere koyayım. Görünüyor mu bilmiyorum ama Kam kamerayı koydum arkadaşlar. Böyle yapılıp, birçoğunuz belki biliyordur. Böyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra mermiyi alıp buraya takıyoruz. Bu mekanizmanın tamamen geride olması lazım. O zaman giriyor. Eğer şöyle falan olursa arkadaşlar, şöyle girmiyor, kalıyor burada. Ama bakın şimdi girdi. Hızlıca yapıyoruz. Hazır. Böyle parçalara ayrılıyor. Buradan da küçücük tabanca gibi oluyor. Ben böyle tercih etmiyorum. Tabii ki de tam hali daha güzel. Arkadaşlar, bence güzel silah. Yani Nerf alacaksanız tavsiyem bu olur arkadaşlar. Şimdi elime alayım kamerayı. Düşürdüm kamerayı ya. <clears throat> Arkadaşlar işte böyle Nerf Retalioator bahsettiğim. Babam kutusunu da açmış da getirmiş. Babam ya. Onun için kutu açılışı olmadı. Bunu direkt gösterdim. Ha, bir tane de şu, unutmuşum.
Buraya böyle şey yeri var. Mermi e, saklama yeri. <laughs> Kamerayı da içine soktum. İşte böyle bir tane mermiyi alıp buraya koyuluyor. Yani zor durumda kalırsanız buradan alabiliyorsunuz. Buraya takıp böyle buradan çıkartıyorsunuz. Böyle bir şey işte Nerf retalioator. Ha, burası da böyle çekilince böyle gösteriyor. Atıp atmayacağını gösteriyor. Atmışa hazır mı değil mi diye. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olun. Bay bay.